Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Atlas Aga. Herkes Atlas Aga kanalına hepiniz o. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Atlas Aga yine dedim. Arkadaşlar bugün Five Nights at Freddy's serisine devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuzun ismi arkadaşlar Five Nights at Freddy's dört. Evet arkadaşlar, FNAF dört ve FNAF dört arkadaşlar belki hayatınızda görüp göremeyeceğiniz en korkunç oyun olabilir. Bir kere bunun iddiasını koyuyorum. Korkunç düzeyde olabilir. Arkadaşlar gördüğünüz bütün korku oyunlarının en korkunç oyun olma ihtimali olabilir. Hemen arkadaşlar e, dört saniye içinde hemen bir e, şu hemen şurada bulunan bir abone ol tuşuna hemen bakın şu soldaki şu beğeni tuşuna basıp basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse arkadaşlar, çok lafı etmeden oyuna hemen geçiş yapalım. New game. Yes. <coughs> Arkadaşlar bir de arkadaşlar bu, bu arada çok küfür edebilirim veya çok ana avrat herkesin gidecektiğini skip atabilirim. Bu oyun çünkü çok korkunç. Aniden insanın küfür edesi geliyor. Bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Yani bu oyunu ben eskiden oynuyordum. Şurada kapıya tıklatacağız işte. Bu kadar. Ya, ya arkadaşlar işte ya bu oyunun hikayesini bilen bilir. Şimdi bak bu videoyu izliyorsan FNAF'ı biliyorsundur. Hep bilmiyorsan da yani birden geldiysen buraya da aga git YouTube'a FNAF'ın hikayesi yaz çıkar. FNAF dördün hikayesi de çıkıyor zaten. Aa, Night bir. Night bir kolay öğretici bir geceydi sanırsam, öyle bir şeydi. Ee, bu oyunu arkadaşlar ben şu ana kadar hiç girmedim. Yani oyunu biliyorum ama oyuna hiç girmedim. Oyunu direkt indirdim Android Oyun Kulüp'te birden. İşte pardon ya, üf, unuttum arkadaşlar şey. E, oyunu girdim. Yani oyunu indirdim Android Oyun Kulüp'ten Google'dan yani. Peki oğlum bu oyuna yirmi lira verir miyim ben? Ondan sonra indirdim, ondan sonra gittim açtım işte oyunu. E, oynadım. Oynadım derken bir iki dakika oynadım işte. E, böyle dolaba molaba gittim. Ondan sonra birden kaydı açtım işte sizinleyim. Bu. Bu kadar. Yani oyunu ben arkadaşlar ben en son kaç lan? Yanlış hatırlamıyorsam bir üç iki sene üç yıl olmuştur ya. Rahat üç yıl rahat var ya. O üç yıl önce mi ne oynamıştım ben son FNAF'ı? Ya FNAF'ı derken FNAF dördü. Yani en en sonki FNAF üç oynamıştık, o da videoda. Yani üç yıl sonra FNAF dört oynuyorum, bir değişik yani. Oyunu ezbere biliyorum. Ama oyundan tırsıyorum. Bir de ııı kalabiliyorum ben. Öyle bir şeyim var, amına koyayım. Sıçtımın şeyi pezevenkle. Amına kodumun animatroniklerinden şey mi geçiliyor?
Ben bir de para kazanmayı açınca yüksek ihtimal ki açılır. Ben otuz altı aboneydim. Bugün otuz yedi oldu. Sanki çok abone fırlamış gibi. Yani ben maksimum bir yıl sonra herhalde bir milyon oldum. Durun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Depolama doluyor. Anasını sattımının depolaması. Bak bak. Bak bak. Ya ben çok rahatsız olurum bu depolama ünleminde ya. Onun yüzüne video çekemiyorum ben. Oyun sarmıyor marmıyor demeyin, benim canımı burada sıkmayın. İkinci gecede benim çığlıklarımı şey yapacaksınız zaten. Taşak geçeceksiniz. Ben göreceğim. Editlerimi yapacaksınız, ben biliyorum. Hı, gitti. Depolama gidiyor ya. Depolama doldu doldu doldu. Depolama olamaz. Depolama olamaz. Sal da bir video çekelim. Onunu bak bak şu an bak. Normal FNAF oynasam oradan Bonnie gelse umurumda olmaz ama Nightmare animatronikler altı sıçırdı. Bu arada bir de ses kasacaksınız. Bak ben Bonnie'den korkuyorum. Felaket korkuyorum. Geldin mi lan? Bak oradan jumpscare alsa ben kalpten gittim. O net. Oğlum bak kalpten gideceğim lan, bu ne? Geriliğe bir bak. Oğlum şu Foxy'nin dolabına da bak. Sonra Foxy atlıyor bak bence dolabına. Oğlum oyunun gasışa la oyun basmıyor ki, tuşa basmıyor. Oğlum bak. Bak. Allah kalp krizi geçiyor. Abo. Korktum. Freddles'lar geldi yine, Freddles'lar. Oğlum bak altıma sıçıyorum şu an ya. Oğlum hadi bir beş ol. Ya bak bir şey çıkacak diye aklım gidiyor ya. Ya bana vallahi şu oyunu oynatmayın ya. Hoş FNAF'ı ben istedim çünkü izleniyor abi. Kaiser'imin FNAF videosuna baktım da. İyi izlenmeler var. Ben de ondan yani çok da içimde değil yani FNAF dört oynamak.
Allah'ın izniyle şu oyunu bir bitireydim. Bir bitireydim. Lan amına. Snapchat'ten saçma saçma isimli kişiler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun donuyor ya. Bak bir şey çıkacak diyor, aklım gidiyor. Daha altıncı dakikadayız. Hadi bir gece geçse. O sıç yüzüme sıç, Nightmare çıkar. Bakacağım. Bitti. Birinci gecedeyiz daha. Birinci geceye geçtik. Bitir bakayım. Partiden dört gün önce. Bu ne lan? Bundan sonrasını ben hiç hatırlamıyorum bu arada, onu söyleyeyim ben. Oyunu ezbere biliyorum ama yani oynamayı bilmiyorum. Yani dört yıldır o case'imi kesin tüm. Mangle var. Mangle. Foxy mi ne neydi lan bu pembe olanı bunun? Hı. Geç. Buralara gidiliyor mu lan? Şifre mifre var mı burada? Bu arada ben mini game'lere hiç kafam basmıyor. Hiçbir bok anlamıyor. Anneni sikeyim. Babaannene bacaklarımı alıp with plush trap. Bu ne lan? Plush trap? Neydi lan o? He, unuttum ama. Neyse. Oğlum şu saçımı yatamına kodumun saçına bak, dimdik kalıyor ya. Ya şu minik minik yan canlılar var ya. Hareket. Ben ne <laughs> İki dakika önce başlattım ama yine yarra yiyeceğiz. Şimdi böyle böyle. Yine sıçacağız aslında, ayrı mesele de. Ananı sikeyim. İkinci gecede altına sıçıyorsun ya. Bak birinci gece diyorlar ki bak ben geldim. İkinci gece de geli bak geliyorum bak. Birinci gecede geliyorum. İkinci gecede kapında. Üçüncü gecede ensene biliyorlar mübarekleri. Hiç. Sesini duysak. Ya ben <coughs> ya bak dolaba da bakayım yani Fox deliriyor sonra hiç bakmayınca dolaba. Ya bak bu oyuna girdim mi niye kasıyor ya, elli altı gigabaytlık şey zaten bu. Az. Ya ben Atlasilla korkutulacak. Masturbation. Sondan sonra dolaba bakacağız. Fox tek tek sıkıntımız. Birden açmak da istemiyorum. Nefes seslerini. Ananı. Ananı. Ananı sikeyim. Babaanneni ımcıklayayım. Ay yok yok, bana bu oyunu oynatmayın işte ben. Bak. Ben normalde hani şey FNAF'tan korkmam diyecekmişim, altıma sıçıyorum. Ya kalkma amık saçı kalkma la. Aman oğlumun orospu çocuğu. Aman oğlumun embesili. Bunun sesi niye böyle hırr diye açıldı? İlginç.
Bir kere daha jumpscare yersem videoyu kapatacağım. Altıma sıçıyorum çünkü. Bir am. Bir am. Bir am. Be altam olunca ne olacak yoksa altam mı oluyor? Alert. Sana koyduğum her şeyi başarırsın ya. Yine geldi bu çıka bozuntusu. Yok. Bir şey demek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye.